Herkese selam. Enflasyon düşecek mi? Pahalılık bitecek mi? En son açıklanan TÜFE oranı ile birlikte dezenflasyonist sürece girdiğimizi düşünüyorum. Fakat buna başlıyor olmamız çok önemli değil. Önemli olan bunun ne kadar hızlı gerçekleşeceği. Fakat burada bana şunu demeyin, abi TÜFE oranları resmi rakamlar bilerek düşük gösteriliyor. Benim anlatmak istediğim o değil. Doğrudur. Sonuna kadar haklısınız. Benim anlatmak istediğim şu. Aylık enflasyon rakamı ilk kez %2'nin altına düştü. Bu ne anlama geliyor? Aylık enflasyon önemli. Kim için önemli? Aylık maaş alanlar için önemli. Şimdi atıyorum 2-3 ay önce işte aylık gerçek enflasyon %5'ti diyelim. Şu durumda ne olur? 50 bin lira maaş alıyorsan durduk yere otomatik olarak sen zaten 2500 lirasını kaybediyorsun. 50 bin lira maaşın 2500 lirası buharlaşıyor durduğu yerde. Ve son 3 aydır aylık resmi enflasyon %3'ün üzerinde geliyordu. İlk kez %2'nin altına düştü. O zaman ne oluyor? Hadi gerçek aylık enflasyonda %3 diyelim. Şimdi 50 bin lira maaş alan birisinin önceden 2500 lirası buharlaşıyordu. Şimdi sadece 1500 lirası buharlaşacak. O açıdan enflasyonun düşmesi önemliydi. Maaşlı çalışanlar için önemli. Çünkü enflasyondan en kötü etkilenen grup, gelir grubu maaşlı çalışanlardır. Şimdi enflasyonumuz beklentinin altında geldi. Bu da acaba Merkez Bankası işte erken bir faiz indirimi yapabilir mi sorusunu sordurtmaya başladı. Tabii resmi enflasyon rakamları tamam gerçeği yansıtmıyor. Ben kendi enflasyonumu zaten kendim hesaplıyorum. Nasıl yaptığımı geçenki videomda anlatmıştım. Ben Merkez Bankası'nın Temmuz ayında falan, Ağustos ayında faiz indireceğini düşünmüyorum. Temmuz ayında ne olacak diye soracak olursanız, şimdi orası önemli. Elektriğe %38 zam geldi biliyorsunuz. Ve memur ve emekli maaşlarına da bir zam yapıldı. Tüm bunlar Temmuz ayında yapıldı. Bunlar şeye yansıtılmadı, Haziran ayına. Öyle tahmin ediyorum ki Temmuz ayında bu sefer aylık enflasyon beklentinin üzerinde gelebilir. Sanki bu şey elektrik zammı enflasyon düşük çıksın diye şeyde yapılmış gibi duruyor. Temmuz ayında yapılmış gibi duruyor.
O yüzden bu durum bizi rehavete sevk etmesin. Siz aynı inanç, kararlılık ve azimle yatırımlarınızı yapmaya devam edin. Hatta enerji şirketlerine olan yatırımlarınızı bir tık daha artırmak gerekebilir. Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimi beklentisi Eylül ayına çekildi. Fakat Eylül ayında da ben Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapacağını düşünmüyorum. Saymış olduğum sebeplerden dolayı. Ama ne zaman yapmalı? Bence faiz indirimi Kasım ayında yapılmalı. Bunu şunun için söyledim. Siz sakın Eylül ayında faiz indirimi geliyor diye pozisyon almayın. Ha, faiz indirimi gelirse ne olur? İnşaat sektörü ve ona bağlı sektörlerde beklentiler yükselir. Çimentodur, demir çeliktir. Ama erkenden şey yapmayın, pozisyon almayın. Eylül ayında faiz indirimi olacak diye. Belki Ekim ayında olacak. Ama bence ben ne zaman olacağını söylemiyorum. Kendi kişisel yorumumu söylüyorum. Faiz indirimi Kasım ayında yapılmalı. Gri listeden çıktık. İşte bir aksilik olmazsa Moody's puanımızı artıracak. Ama bizim hala buna ekstradan bir hikaye eklememiz gerekiyor ki yabancı yatırımcıyı daha fazla çekebilelim. Bir de şirketlerin tabii bilançoları kötü geldi biraz. Yabancı yatırımcı da bu kötü gelen bilançoları gördü. Belki de faiz indirimi söylentileri bu yüzden çıkartıldı. Şu anda yıllık %35 veren bankalar var. Faiz, mevduat faiz veriyor. Çok düşük bir rakam. Yıllık %35. Tabii ki faiz kötü bir şey. Faiz işte şirketleri zorluyor, işten çıkarmalar artıyor. Fakat ya bu acı ilacı da içmemiz gerekiyor mecburen. Başka yolu yok. Tüm bunlar borsaya nasıl yansır diye soracak olursanız Temmuz ayı içerisinde ben borsanın çok fazla kıpırdayacağını düşünmüyorum. Yatay pozitif. Yani düşmez, durağan kalır, zaman zaman artar. Yani hisse toplamayı sevenler için Temmuz ayı uygun bir ay. Ben de hisse toplayacağım Temmuz ayında. Ama yıl sonuna doğru belki BIST 100 endeksi 13.000 puanı görebilir. Tabii bir de vergi bilinmezliği var. O konu netlik kazanmadı. O yüzden bizim mutlaka Temmuz ayındaki enflasyon rakamlarını da bir görmemiz gerekiyor. İşte 19 Temmuz'da Moody's'in not artırımının da borsayı olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Yani Temmuz ayı dediğim gibi yatay pozitif geçer. Bu arada Ukrayna'nın NATO üyeliği var. Türkiye hangi tarafta yer alacak? NATO tarafında mı, Rusya tarafında mı? O da cevabını çok merak ettiğim bir soru.
Olur da düşündüğüm gibi Kasım ayında faiz indirimi başlarsa elinde gayrimenkul, çimento ve benzeri inşaat sektörü ile ilgili hisse tutanların artık onlar için şenlik zamanı başlayabilir. Hisselerinize sahip çıkın. Hatta Murat Kurum'un tekrardan bakan olarak atanması bile bence gayrimenkul sektörünü hareketlendirecek. Fakat sigorta sektöründe bir düşüş bekliyorum. Sigorta sektörü çok fazla şişmişti, şişirilmişti. Elinde sigorta şirketi hissesi tutanlar yine dikkat etsinler. Bu uyarımı dikkate almakta fayda var diye düşünüyorum. Tüm bunları düşünürsek, tüm bunların ışığında Eylül ayı gibi yabancıların borsaya daha güçlü ve yoğun bir şekilde gireceğini düşünüyorum. Şu an için endekste güçlü bir düşüş beklemiyorum. Dediğim gibi Temmuz ayı toplamacılar için iyi bir ay olacak. Biraz da altın konusuna değinmek istiyorum. Ama ondan önce en son katıl üyemiz Sayın OK'ya buradan teşekkür ediyorum. Altında Temmuz ayında bir sıçrama beklediğimi söylemiştim. Dediğim gibi de oldu. Burada jeopolitik riskler çok önemli. Bir gece içerisinde öyle bir olay olur ki şaşırır kalırsınız. O yüzden mutlaka portföyünüzde %20, %25 kadar bir altın bulundurmanız iyi olur. Amerika'da hizmet endeksinin düşük gelmesiyle altının ons fiyatı 2400 dolara doğru gidiyor. Gram altında 2500 liraya gidiyor. Bugün saat 15.30'da yayınlanacak olan tarım dışı istihdam verilerini bekleyenler var. Ben o verileri beklemiyorum. Niye beklemiyorum? Onu da birkaç gün önceki videomda anlatmıştım nasıl bir taktik uyguladığımı. Ya altın uzun zamandır yatay gidiyor. Altından ben hızlı bir yükseliş bekliyorum. Çünkü hızlıca yükselmek için artık güç topladı. Biliyorsunuz maraton koşularında da yarışı kazanan asıl güçlü koşucular biraz geriden takip eder. Güçlerini biriktirir. Sonlara doğru birden atağa geçip şampiyon olurlar. Altın da bence öyle yapacak. Son anda bir atak yapacak ve herkesi geçecek. Bitcoin 55 bin doları görebilir demiştim. Dediğim gibi de oldu. Yani bu ara ne söylesek çıkıyor. Bakalım hayırlısı. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada anlatanlar tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan görüşmek dileğiyle.